Urfa'daki konut Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Şanlıurfa'da da konut sıkıntısı yaşıyoruz. Alıcılar şu anda istediği kriterlerde daire bulamıyorlar. Tabii ki müteahhitler şu an üretim yapıyorlar ama fiyatlar dediğim gibi Türkiye'nin her tarafında pahalı, Şanlıurfa'da da pahalı. Alım gücüne dengeli bir fiyat orantısı yok. Tabii ki bu süreç böyle mi gidecek? Yükselmesini bekliyor musunuz diye soracak olursanız biz yükselmesini beklemiyoruz ama şu andaki mevcut fiyatlar bile alım gücüne denk gelmiyor. İnsanların alım gücü bu fiyatlara yetişemiyor. Örnek verecek olursak bugün normal şartlarda 3+1 bir dairenin fiyatı 1 milyon ve üzeri. Zaten altında müteahhitlerin vermesi söz konusu değil. Çünkü dediğim gibi maliyetler çok yüksek olduğu için fiyatlar bu şekilde. Bugün 2+1 daireler 600'den başlıyor. 1-200'e kadar da 2+1 daireler şu anda satışta var. Tabii dediğim bunlar hepsi sıfır daireler, yeni daireler. Eski dairelerde tabii ki bu fiyatlara yakın, yani çok çok düşük değil. Fiyatlar 4+1 bugün 2 milyon TL civarında 4+1 daireler. Tabii ortalamadan bahsediyorum. Biraz üstü ve biraz altı da bulmak mümkün. Bunun yanı sıra bu kira fiyatlarında çok müşteriler rahatsız, vatandaşlar çok rahatsız. Şöyle bir algı var. Önceden dairenin fiyatları ucuz olduğu için kiralara bu yansıyordu. Misalen örnek verecek olursak 600 bin lira daire almış ise 1500 lira kira verebiliyordu. Ama şimdi adam daireyi almış, bugün 1 milyon daireyi almış. Burada kar beklentisi anlamında 1500'e veremez. Öyle bir hesap yok. Dolayısıyla adam 2000 liradan veya 2500 liradan başlıyor fiyatlar. İnsanlarımız da, müşteriler de bu konuda çok rahatsız. Çünkü alım gücüne şey yapamıyorlar, yani o bütçeyi karşılayamıyor. Fiyatlar çok yüksek. Vatandaşların sık sık bizden şikayet ettikleri konu bu. Tabii ki biz oda olarak ilgili birimlere sadece biz yazı ile veya sözlü olarak iletmek durumundayız. Oda olarak bizim bu fiyatlara bir müdahale etme şansımız yok. Bunun fiyatların bu şekilde devam etmesi bekleniyor bizim açımızdan, böyle görüyoruz. Tabii girdi maliyetleri ve bunun en büyük girdi maliyetinin en büyük kalemi defaten dile getiriyoruz, arsa. Bir inşaatın en yüksek kalemi arsa. Yani demir, çimento, diğer kalemler tabii ki etkendir ama en büyük maliyet arsa. Şimdi arsa fiyatı yüksek olunca otomatikmen inşaatın fiyatı da yüksek oluyor.
Ne yapmamız gerekiyor? Yerelde ilgili kurumlarımız, belediyelerimiz yeni imar alanları veyahut şu andaki mevcut imar alanlarında iyileştirme, müteahhitleri oraya teşvik edebilme yöntemlerini aramaları gerekiyor. Müteahhitleri oraya teşvik eder ise fiyatlar dediğim gibi arsa ucuz, ucuz arsada ucuz konut üretilirse fiyatlar belki biraz daha dengeye oturtulmuş olabilir diye düşünüyorum. Urfa sürekli hızlı büyüyen bir şehir. İçten ve dıştan göç alıyor ve çok genç nüfusa sahip. Doğurganlık olayı Urfa'da çok. Yani bir Yunanistan'ın bir nüfusuna eşdeğer her yıl bizim doğum oranımız var. Şimdi hal böyle olunca bunlar sürekli genç nesil yetişiyor, bunlar evleniyorlar, çoğalıyorlar. Sürekli bizim konut ihtiyacımız var. Urfa hakikaten de çok önemli bir büyümeye sahip bir şehir. Bu demek ki konut ihtiyacı sürekli var. Şimdi memur ataması oldu, öğretmen ataması oldu. Biz normal şartlarda esnaf olarak, emlakçı sektöründe çalışan olarak sevinmemiz gerekiyor. Çünkü potansiyel müşteriler gelecekler. Biz bunlara kiralık daire vereceğiz ve buradan para kazanmış olacağız. Ama biz şu an için bu duruma sevinemiyoruz. Çünkü portföylerimizde kiraya verecek dairelerimiz yok. Sıkışmış durumdayız. Talep çok. İnsanlar emlakçılardan yöneliyorlar, daire bulamıyorlar. İl dışından insanlar bizi arıyorlar, odayı arıyorlar. Kiralık daire talep ediyorlar. Biz kesinlikle taleplere karşılık veremiyoruz. Çünkü Urfa'da hem fiyatlar yüksek hem de kiralık konut sayımız çok yetersiz.